Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz tekrar. Bayağıdan beri görüşemiyoruz. Ee, daha önceden de bahsettiğim gibi, yorumlardan da yazdığım gibi bazı işlemlerimiz var. Kanalı, yurt dışında bir kanal açma durumumuz var. Sizlere daha iyi, hani daha istediğimiz gibi bir şeyler paylaşım yapabilmemiz için. Şimdi de inşallah olacak onlar. Onlar şu an uzatmak istemiyorum. Böyle bir yer var, ona bakmaya gidiyoruz. Ona araştırma diyelim buna. Hem sizle beraber bir videomuza başlamış olalım. Artık yavaş yavaş videolara gelecek. Bayağıdan beri video yapamamamızın sebebi de zaten kanalla alakalı yasal şeyler, çalışmalardı.
Çalışmalar yani.
Evet, çalışmalar. <clears throat> Hani Türkiye'de biliyorsunuz arkadaşlar yasal durumları, her şeyi paylaşamıyoruz. Siz de diyorsunuz ki niye göstermiyorsunuz? Biz de durumu size izah edemiyoruz istediğimiz gibi. Çoğu anlıyor ama anlamayan da var. Biraz daha böyle her şeyi istediğimiz gibi sizlere paylaşabilmek adına yurt dışından kanal çalışmalarımız var. Bu kanalı taşıyabilirsek taşıyacağız. Yoksa yeni bir kanalımız olacak. Şu an buradayız. Bir boş zamanımız var. Arkadaşlar beraber buluştuk. Bir yere gideceğiz. Bakacağız bakalım ne var ne yok. Hem doğayı bakın hem yani bir araştırmayı görün ne oluyor ne bitiyor. İnşallah ileride güzel videolar gelecek arkadaşlar. Şimdi girelim, burada hep dikenlik mikenlik.
Nereden gidelim? Şöyle mi gidelim?
Buralar şöyle gidelim ya, buralar çok fena. Buralar şey yapılmaz da. Şuradan yavaş yavaş şöyle sana da
Yani şeyin söylediği gibi o bir fındıklık varmış ya. Oraya doğru gitmemiz lazım. Ne tar?
şurada tarif etti de şu ileride dedi galiba. Şu ileride ileride dedi.
Tamam bakalım gidelim. Bir tutsana Göksel abi.
Ver bakalım şöyle. Bu arada her taraf diken arkadaşlar. Bugün hava güzel arkadaşlar. Yağmurlu. Bayağıdan beri bayağıdan beri söz ver, söz verdik arkadaşlara. Gelemedik. E kendi işlerimiz de var. Sonuçta doğal. Sonuçta bir hepimizin yaşantısı var. Şu aşağıda ne var? Öyle bir şeyler var ama. Size de göstereyim bu arada arkadaşlar. Ağaçlar devrilmiş. Şurada da bir o ne öyle çeşme gibi, yapı gibi bir şey görüyorum ama. Şu ileride. Bak görüyor musunuz? Burada arı arı mı yapmışlar zamanında? Bir şeyler var aşağıda ama. Bakın. Neyse bakarız oraya.
Arkadaşlar bekleyelim. Geç kalmasın, geri kalmasın. O da telefondan destek alıyoruz hani nereye gideceğimiz konusunda. Telefondan bize tarif ediyorlar. Biz yeri bilmediğimiz için kendisi de tam hani yanlış bir yere gitmeyelim diye. Ne oldu?
Bak karayemiş gözüküyor zaten.
Ha.
Gördün mü? Görebiliyor musun bak? Yeşil.
Ha, üstü mü şu?
He.
Tamam.
Onun ilerisinde sol soldan gidecekmişiz. Fındıklık varmış.
Kafana şey koru, dikenler var. Arka. Tamam, şimdi buradan mı gidiyoruz?
Oo, ne olmuş burası?
Burası böyle olmuş.
Yıkılmış.
Bu soldan mı gidiyoruz buradan yoksa buradan mı?
Bu ilk karayemiş, bu karayemiş değil mi ya?
He.
Tamam.
Ama
İlk dedi sola doğru dedi. Sola, solda da bir tane daha karayemiş varmış. Şuradan bir gidelim mi şöyle?
o zaman sen tutabilecek misin? Şöyle. Gidelim o zaman. Ben yolları temizleyeceğim. Şuna dikkat et.
Oğlum, bu arılar var burada.
Acaba
Bizi sokmasın.
abi şu an içinde var mı acaba peki? Tamam, ilk dediği kareymiş bu. Herhalde.
Tamam, şu git. Gidelim biraz daha.
Bu arılar bizi sokmasın. Sokmasın. Şöyle gidelim aradan. Hı?
Dur. Bir dakika.
Neyse. Şöyle gidelim.
Bunlara bak lan. Ne biçim. Burası fındıklık mı?
He?
Fındıklık. Ay.
Abi sola doğru dedi değil mi?
Evet. Sola doğru. Başka karayemiş göremiyorum ki ya. Biz ikincisinde olmayalım karayemişi.
Şöyle dedi herhalde.
Göksel abi şu ne?
He?
Şu ne şu?
Hangisi?
Şu. Yeşil olan. Karayemiş mi o?
Kareymiş de o aşağı doğru ama. Geri.
İşte ben dedim yok. Eğer oradanki giriş, bir tane daha giriş vardı ya.
He?
Eğer o dediği girişteki ilk karayemiş oysa ikincisi bu oluyor. Sol tarafa doğru.
E? Tamam. O zaman forma var.
Hurma ye. Ye bakayım, çikolatalı mı o?
Ol, ol, olmamış, olmamış.
Hayır hayır, çikolatalıdır belki. Böyle elma gibi.
Ya bu
Ya kessene ucunla, ucuyla.
çok yenmez ya. Yok yok.
Ne oldu?
Olmamış bu.
<laughs>
Şimdi, şimdi, şimdi.
Burada bir şey yok. Dur bakayım bir. Ben şimdi mevzuyu ayıkacağım. Abi böyle işte ormanda da nasıl tarif edecek? Abi yılan mulan çıksa.
Buradan ileriye bir yol gidiyor ama orada ileride hiçbir şey görünmüyor.
Şey, iki saniye bir tut sen de ben bir arayayım bakayım bir ya.
Şuradan bir yol var bak, şuradan ileri.
İki tane karayemiş var dedi. Bir tanesi bu.
İçeride de bir tane aralık vardı. Şuradan bak. Şurada şu aralık var ya, hani içinde var mı yok mu kovanların bilmiyorum da onu da göster. De ki onun neresinden de. Evet. Yapraklara artık kış geldi, hem de böcekler bayağı bir yemiş her tarafı.
Bu arılık, burada kovanlar var. Kovanların ilerisinde mi kalıyor?
Evet, kovanların soluna, radyolink'e doğru yürüyeceksin.
Yani
Orada bir yerde sarmaşık göreceksin. Yabani muşmulalar. Acaba nasıl var?
tamam, bakayım oraya doğru yürüyeyim kanka. Ya baba yürü de arayayım orayı diye şimdi. Burada zaten bir tane ufak karayemiş var. Bunu tutuyorum zaten şu an. Tamam. Tamam.
Nerede?
Radyolink'e doğru yürüyeyim diyor sola doğru.
Nasıl, burada mı?
Ha.
Bak böyle bir şey var. Yol.
Sola doğru diyor. Orası radyolink'e doğru mu oluyor?
Tamam işte öyle.
Neyse.
Öyle yürüyeceğiz. Biz bulamayacağız herhalde arkadaşlar bu gidişle. Kendimiz bulamayacağız herhalde de.
Bir kare yemiş daha diyor.
Şöyle insek aşağı. Şu yukarı şurada şurada sanki ağaçları ağaçları yıkmışlar sanki burada ama. <clears throat> He, burada bir ağaç şeyi var. Daha önceden burada buraya bakmak için bir ağaç birisi açmış diyorlardı herhalde burası. Hmm. Ama şimdi ha. Neyse biz şuraları komple kaldırıp bakmamız lazım.
Şuraya bak ya.
O yüzden arkadaşlar ah, burayı burada bir temizlik memizlik yapacağız, bakacağız.
Yavaş.
Uzun iş. Sesler var arkadaşlar aşağıda ama yanlış anlaşılma olmasın diye. Gerçi bir şey yaptığımız yok yani, yasal olmayan herhangi bir şeyimiz yok ama yine de fazla lafa gerek olmasın diye, açıklama yapma gereği duymayalım diye böyle biraz bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ne oldu?
Baba çıktı.
Yukarı mı çıktı? Hı.
Güzel, ne yapacağız biliyor musun?
Bunları burada
Arkadaşlar Mahmut kardeşimiz temizlik yapıyor. Her tarafı perişan biçimde vaziyette. Dikenlerin içinde kalmış, dikenlerle bo- boğuşuyor. Çalışmak burada, araştırma yapmak da çok zor gerçekten. Her taraf yabani ağaçlar, kökler, dikenler, artı hani sonuçta ağaçları elliyor, toprakla uğraşıyor, yılanı var, akrebi var, her şey var. Gördüğünüz gibi son hali Mahmut kardeşimiz perişan. Nasıl, yoruldun mu? <laughs> Yoruldun mu? Konuşamıyorum de, konuşamıyorum desene.
soğuk mu?
<laughs> Ne?
Yo, sıcak.
Evet. Bu şekilde işlemler devam ediyor.
Evet. YouTube'dan para kazanmak çok kolay. Bir video çekiyorsun. Atıyorsun, izliyorlar, para kazanıyorsun. E benim bu halimi kimse görmesene. Of, ne oldu lan?
Ne oldu? Perişan halim var.
Diken çok ısırdı ya.
Biraz dinlenelim de.
Bak bak.
Ne oldu eline? Ha.
Diken sardı. Şimdi
Saçların zaten her zamanki halini özlemiştik ama de dağılmış saçlarımız zaten.
ben de daldım.
Neyse. Biraz otur da dinlenelim. Doğanın güzelliği arkadaşlar ya. Vallahi. Rüzgar sesi, kuş sesi. Burayı biraz açtık. Böyle aşağı doğru açıyoruz. Yoksa burada hiçbir makineyle arama yapamayız, çalışamayız, işlem yapamayız. Çünkü kendimiz gezemiyoruz yani makine.
Burası ufak. Ufak bir köy zaten burası da.
Ha, küçücük zaten şöyle bir ufak birkaç hanelik bir köy ama her tarafı burası mimli olduğu için istediğin gibi hani gürültü de yapamıyorsun. Gerçi işlem yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz ama sonuçta ne kadar da ne yapmasan insanlar onu bilmez.
Biraz dinlenelim de.
Su almadık.
Su almadık. Bu kadar böyle burasının bize böyle tarif edilmedi ki.
Araba yukarıda.
Bize burada hiç temizlendi.
Araba. Araba yukarıda. Bir daha yukarı git arabanın yanına. Arabayı al gel. Allah'tan dedektörleri getirmedik. Hamallık yapacaktık ya.
Ha. Araba da yok. Burayı temizleyelim de. Bakalım da.
Ama böyle içimde bir şüphe var Göksel abi.
Ne konuda? İyi mi kötü mü?
Yani kötü.
Kötü.
Yani çok sessiz. Anladın mı?
Evet, çok sessiz, doğru.
Çok sessiz yani. Bizi kamufle edecek
Bir durum da yok burada.
yok yani.
Evet.
Ağaçların sesi desen yaprak sesi hepsini kapatıyor. Geleni de kapatıyor. Gideni de kapatıyor.
İzleyicilerimize, arkadaşlarımıza bayağıdan beri video çekmiyoruz. Diyecek bir şeyim var mı?
İlk önce özür dileyelim.
Genel konuda. Tabii özür diliyoruz zaten.
Ama yani o mahcubiyetten dolayı da halbuki onlar için aslında biz yine video atmadık. Yani onlara video atabilmek için video atamadık. Çalışmalarımız olduğu için bir şey atamadık. Yani hepsinden birer birer özür diliyoruz. Ama dönüşümüz bence muhteşem olacak.
Ya öylesine öyle öyle de yani yalandan da tutup da şimdi hani video olsun diye video yapmak da yani ne bileyim ya, boş işte, gerek yok.
O geçen geçen günkü izlediğimiz videoyla alakalı bir şey konuşsam sıkıntı olur mu?
Gerek yok. Şu ar, ar, alo, ha? Hangi video?
Hani Meryem Ana'yı mı bulmuşlardı?
<laughs> Ya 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 millet yapıyor, boş ver ya.
He?
O millet yapıyor. Meryem Ana.
Biz de onun gibi sevineceğiz arkadaşlar. Bundan sonra bir şey bulduğum zaman böyle yapacağım. Vay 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 vay.
Ya ya.
<coughs>
Biliyorlar, herkes biliyor neyin ne olduğunu ya. Şey gerek yok. Herkes herkesin sonuçta millet aptal değil yani, millet biliyor neyin ne olduğunu. İzleyen izliyor. Kimseye şey yapmaya gerek yok.
Biliyor musun?
He?
Bunu şimdi bulduk.
<laughs> Yani millet öyle tutturmuş yol gidiyor. Mesela ben kaç ay oldu? Bayağıdan beri uğraşıyoruz bu işlere. Gerçi bir yerlere gittik işte şu an olmuştur.
üç ay olmuştur. üç dört ay olmuştur.
Yoksa ben de çek biliyorum hani yalandan video yapmayı yaparız ederiz. Bir şeyler bulduk diye dediği gibi işte seviniriz falan ama gerek yok ya, ben ne gerek var? Benim amacı, bizim amacımız ne? Ben Mahmut, Mahmut'a da söyledim. Hani şimdi burada video çektiğimiz zaman istediğimiz gibi gösteremiyoruz yani. Gösterdiğimiz zaman ha, en basiti kanalım açıldıktan çok kısa bir süre sonra hemen geldik, baskın oldu mesela. Dünya sıkıntı yaşadık. Adamın, adam milletin yıllardan beri açtığı kanallar var. Yapmadıkları şey yok güya, işte her gün bir şey buluyorlar ama kimse bir şey yapmıyor. Yani bizimkine neden baskın olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Yani sonuçta Ankara'dan kalkıp da Kültür Bakanlığı şey boşu boşuna başlatmaz. Yoksa herkese yapardı onu.
Biz de öyle yalandan video hani yapmayı biliyoruz. Gerek yok. Emeğe yazık. Biz de bir şeyler zaten gidiyoruz, araştırıyoruz, bakıyoruz, eğleniyoruz. Hem araş- bir şeyler bulmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz yani. Buluyoruz demek istemiyorum. Ee, anlayan anlıyor zaten. Size o şekilde çekip yayınlayacağız ama hepsini yayınlayamıyoruz. Siz de diyorsunuz ki kardeşim o kadar video izledim, sonunu niye yayınlamıyorsun? E ben de senin gibi insanım. Yayınladığım zaman başım girecek belaya. Bunu biliyorsunuz. Bu soruyu soruyorsunuz ama. O yüzden bazı soruları sormamanız için, hatta birkaç tane biraz daha böyle detaylı yayınlayabilmem için yurt dışından hani yurt dışından açılmış bir kanal e, istiyorum. Onun çalışmalarını yapıyoruz arkadaşlar. Yani nedir? Size daha böyle bir şeyleri daha iyi paylaşabilmek adına yapılan şeyler. O yüzden hem ondan dolayı hem boşu boşuna e, video yapmamış olmak için video yapmadım açıkçası.
Şimdi bir de ne var? Hani
Ha.
yani söylemek istemiyordun sen. Bir şey söyleyelim. Şimdi hani makine alıyoruz, dedektör vesaire. Malum ülkemizdeki doların durumu belli.
Dolar her gün maşallah var.
Belli. Yani o yüzden her şey, herkes, yani örnek veriyorum, hiç dolarla alakası olmayan adam bile onu bahane edip diyor ki abi diyor zam geldi diyor. E neden diyorsun? Diyor ki dolar yükseldi diyor. Yani şimdi bakıyorsun yani dolarla hiçbir alakası yok.
Dolar yükseldi, evet.
O yüzden e, yalan yok. Bazı ünlü YouTuber'lar da açık açık söylediler yani, diyor adam. Arkadaşım diyor ben bu işi diyor para kazanmak için yapıyorum diyor. Bu videoyu yapmak için diyor para harcıyorum diyor. Sen diyor abone olup beğenmezsen diyor ben bunu kazanamam diyor. Size de video çekemem diyor. Alenen sizi tehdit ediyor o şekilde.
Doğru diyor. Ama doğru da diyor aslında.
Yok doğru ama bir nevi tehdit ediyor.
Yani.
E madem öyle, şimdi bu sefer onlar dolarla çalışıyor güya bize yansıtıyor. Mecburen biz de size yansıtmış gibi oluyoruz. Yani siz bu videoyu beğenip işte yorum yapıp işte like atmazsanız, işte kanala abone olmazsanız kazanamayız. E kazanamazsak e, bizim de kendimize ait bir hayatımız var, harcamalarımız var, giderlerimiz var. E onlara mı para harcayalım, onlara mı yapalım? Kendi yaşantımıza mı bakalım? Sizleri unutmayalım. Sürekli video çekmek için harcama yapsak yani değirmen dönmez. Yani uzun lafın kısası sizden çok zor bir şey istemiyoruz. Nasıl bu videoyu açıp oradaki videoya tıklıyorsunuz, video ismine tıklıyorsunuz, play'e tıklıyorsunuz, reklam geliyor, reklam atlaya tıklıyorsunuz. Belki bazılarınız premium kullanıyor, reklam izlemiyor. Sonuçta premium'a para veriyorsunuz. Yani biz alenen ne para istiyoruz ne bir şey. Nasıl reklamları atlıyorsunuz, videoyu pause yapıyorsunuz, play yapıyorsunuz, ileri sardırıyorsunuz vesaire. Bir kere ekrana tıklıyorsunuz. Aynı şekilde abone ola tıklayacaksın ya da beğene tıklayacaksın. Yani onun bir üst leveli fazla tıklayacaksın, yorum yapacaksın. Zor bir şey değil. Yani sadece emeğimizin karşılığını almak için. Şu halime bak ya.
Yani mecbur muyum? Değilim. Ama seviyorum.
Vallahi elimde orak var bak. Ona göre.
Kimin?
Mecburum derken benim.
Benim elimde orak var.
Ya şu an tamam ben oraya koydum yani.
Sen de yok.
Bende de var.
Sen çok uzaktasın. Ben daha yakınım.
Tamam. Yani biraz mecbursun yani şu an.
Ya orası öyle tabii de.
Evet. Yani dediğimiz gibi arka, ya herkes zaten çoğu hani arkadaşların çoğu biliyor neyin ne olduğunu da. İşte biz de istiyoruz ki her gün böyle bir video yapabilelim, yayınlayalım, bir yerlere gidelim, gezelim, tozalım. Bunların hepsi masraf arkadaşlar yani. Ben de sizin gibi, biz de sizin gibi bir insanız yani.
He derler derler. Şöyle derler. İnsanoğlu çiğ süt demiş. Ulan pezevenklere bak. Gidecekler. E, bir şey bulacaklar. E, toz olup gidecekler. Haklılar.
Toz olup gidecekler.
Evet.
<laughs> Yok canım.
Haklılar. Hayır, haklılar.
Ya derler.
Neden haklılar? Bizim için bak diyecekler diyorum. Haklılar. Gerçekten öyle yapanlar olur ama biz öyle yapmayız.
Biz zaten ya ben kanal açmadan önce de hani gidiyorduk, geziyorduk, bakıyorduk, yapıyorduk, ediyorduk ama hani kanal açma sebebim madem gidiyoruz, görüyoruz, sadece ben görmüş olmayayım. İşte sev, seven arkadaşlarımız olsun, kitlemiz olsun. Onlar da görsünler beraber daha böyle keyifli bir şekilde e, bir topluluk oluşsun. İşte izleyelim, eğlenelim amaçlı yaptığım bir şey. Yoksa ben kanal olmasa da zaten ki şimdiye kadar da zaten gidip geziyorduk, yapıyorduk. Eğleniyoruz. Hepimiz beraber eğlenelim istedik. Yani nedir? Bunu sürdürebilmemiz için işte arkadaşlar beğeniler olsun, yorumlar olsun işte. Ee, eksik etmeyin. Ya zor bir şey değil zaten. Çok güzel videolar gelecek. Hele bir şu kanala oturtalım rayına. Ondan sonra göreceksiniz arkadaşlar. Nasıl video çekiliyor, nasıl bulunanlar nasıl paylaşılıyor. Şimdi dinlendik. Dinlendik mi?
Sen zaten dinleniyordun.
<laughs> Dinlendik. Ee, tamam, biraz daha başlayalım. Şey yapalım. Çalış. Videoyu uzatmamak için şimdilik yeter diyorum arkadaşlar. Zamanınızı almak istemiyorum ama hani doğayı görmenizi isterim arkadaşlar. Şöyle işlem olursa ileride çok güzel videolar yapacağız inşallah. Korkusuz bir şekilde paylaşacağız. Şimdilik bu kadar diyorum arkadaşlar. Şuraları komple temizleyeceğiz. Şu kütükleri mütükleri kaldıracağız. Buradan bir makineli arama yapacağız. Yer tespiti yapacağız sadece. Çalışma yok. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.